Hazır mısınız? Çünkü şimdi geçmişe dönüp keşke demeye başlıyoruz. Geçmişte yaptığımız hataları ve kaçırdığımız fırsatları sorgulayacağız. Bu keşke dediklerimiz ama artık iş işten geçti dediğimiz cümlelerdir. Type 3, geçmişte yapılmayan veya yanlış yapılan şeylere üzülüp eğer bunu yapmış olsaydım ama yapmadım anlamında kullanılır. Formül, if past perfect would have past participle. Peki o zaman geçmişte hangi hataları yaptık? Mesela, if I had set an alarm, I wouldn't have missed the bus. Eğer alarm kurmuş olsaydım, otobüsü kaçırmazdım. Ama yok, ne yazık ki sadece 5 dakika daha dedim ve o 5 dakika bir ömür oldu. If I had remembered her birthday, she would have been happy. Onun doğum gününü hatırlamış olsaydım mutlu olurdu. Ama ben unuttum, o da hiç mutlu olmadı. Artık yüzüne bakamam. Geçmişte yaptığınız şeyleri sorgular ve keşke diyerek üzülürsünüz çünkü artık zamanı geri almanız imkansızdır. Mesela, dün eğer sabah kahvaltı yapmış olsaydım, öğle yemeğinde açlık krizi çekmezdim gibi şeyler işte. If I had had my breakfast, I wouldn't have starved at lunch yesterday.